Fırlatılacak.
Fransa'nın Güney Amerika'daki Kuru üssünden fırlatılıyor uzaya Göktürk-1 uydusu.
Göktürk 1 waiting patiently inside top of the launcher,
Uyduyla ilgili bazı ayrıntıları paylaşalım sizinle. Uydu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedef istihbaratına yönelik uydu görüntüsü ihtiyacını
as we go through the final
Son saniyeleri
karşılayacak.
seconds of the countdown
Göktürk-1 uydusunun montaj ve entegrasyonu Fransa'nın Cannes kentindeki tesislerde yapıldı sayın seyirciler.
müşahede ediyoruz.
Şu anda da fırlatma öncesi son görüntüler geliyor ekranlarınıza.
H0 -1 için dikkat.
Az sonra Fransa'nın Güney Amerika'daki Kuru üssünden uzaya fırlatılacak Göktürk-1
T 1 dakika.
Minute to launch.
uydusu.
Our best wishes to all the teams, to all the Göktürk 1 teams and everybody in Ankara, to the industrial consortium led by Telespazio and Thales Alenia Space, to the teams on
Fırlatmaya bir dakikadan az vakit kaldı. Ankara'daki herkese selamlarımızı iletiyoruz. Ve
Fransa'dan bu arada Ankara'ya selamlarını da
the ground waiting to take over the
Ve
ilettiler.
satellite.
saniyeler kaldı, dahili anonstan da yansıyor ekranlarınıza.
Ve kendi tarafından
burada
Alçak irtifa dünya yörüngesine oturacak olan uydu fırlatmadan 57 dakika sonra roketten ayrılacak ve fırlatmanın 68.
bugünkü fırlatma işlemimizin bir sayını şimdi rahatlıkla koltuklarımıza yaslanalım ve fırlatmayı seyredelim.
dakikasından itibaren uydudan ilk sinyal alınabilecek sayın seyirciler.
Fransa diplomasından üstünden canlı görüntüler.
Göktürk-1 uydusunun görüntüleri yansıyor ekranlarınıza. Saniyeler sonra gerçekleşecek fırlatma işlemi.
Alacak. Heyecanla o anları bekliyoruz şu an için.
Göktürk elde ettiği fotoğraf ve görüntüleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı Uydu Yer İstasyonu'na aktaracak.
Son 18 saniyeye girdik.
Uydunun yılda 60 binden fazla görüntü elde etmesi öngörülüyor sayın seyirciler.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7, 6, 5, 4, 3, 2, unité. Top, allumage P80, décollage.
Evet, yolu açık olsun Göktürk 1'in.
Fırlatma başarılı. Fırlatma başarılı.
Uydumuz alçak irtifa dünya yörüngesine oturacağı yolculuğuna başladı. Biraz bu yolculuğu gerçi bahsedildi ama biraz daha ayrıntılarıyla paylaşalım. 57. dakikada roketlerinden ayrılacak Göktürk-1 ve daha sonra da 59. dakikada birkaç dakika sonra da Göktürk-1 kendisine enerjiyi sağlayacak, güneş panellerini açacak.
Les paramètres sont normaux.
Uydumuzdan ilk sinyal fırlatmanın ardından
And they're off. Vega blazing a trail over the
Başarılı bir şekilde
Moteur par la station
sky here.
gerçekleşti.
de Saint-Jean.
Gökyüzünde güzel bir iz bırakıyor uydu.
68. dakikada alınmaya başlanacak.
He just said we picked up the signal at the tracking station in Saint-Jean, which is here in French Guiana in the north.
Şimdi sinyali aldık. Sincan'daki istasyonumuzda uydudan ilk sinyali aldık.
We're also tracking
İşte
Fransız
it with the
heyecanlı anlara, o tarihi
Guyanası Kourou'da.
Galileo tracking
anlara
Trajectoire est
station.
tanıklık ediyoruz.
nominale, les paramètres à bord sont normaux.
Everything's normal on board, he says.
Her şey normal, güvertede her şey
Şu anda her şeyin yolunda
Göktürk
yolunda.
olduğu da ayrıca bildiriliyor.
1 is on its way,
Evet, Göktürk-1 yolculuğuna başladı.
heading out north towards the Caribbean.
Ve yükseklik şu anda
Kuzeye doğru Karayipler
We
ölçüm değerleri de
üzerinde seyrini
broke the sound barrier
ekranlarınıza yansımaya başladı.
sürdürüyor.
after only 30 seconds. That's when we achieved Mach 1.
Hızı şu anda 1331,
Mach 1'e ulaştı. Bir Mach'a ulaştı.
The job of the first three stages is what we call the propulsion phase.
gittikçe hızlanıyor. 30 kilometre yer altından yerden yükseklik.
Les paramètres à bord sont normaux. La trajectoire est
To get us away from the gravity of our planet, which is making us all stick to Earth. It also makes it difficult to leave, so we do need a lot of firepower to
Hepimiz dünyada
Göktürk 1
do that. Look at that.
oldukça
yaklaşık 90 dakika dünyamızın çevresinde bir tur atacak. Gün içerisinde de 4-5 defa kurulumu kendisiyle
tesirini izleyebiliyorsunuz. Çıplak gözle hala görülebiliyor.
We're burning the P80.
gerçekleştirilecek. Ayrıca Göktürk 1'den yılda 60 binden fazla görüntü
Séparation P80.
Ah, we can see it separating there.
aktarılması da bekleniyor, öngörülüyor.
Fantastic images, clear skies here today.
Allumage deuxième étage Z23.
Ve o yolculuğuna
Bugün gerçekten
And we are
Göktürk 1 işte
gökyüzü,
switching on the
devam ediyor.
sema çok açık ve çok netlikle, büyük netlikle görebiliyoruz.
next engine on the next stage. That's called the Z23. That's going to burn for about 1 minute and
108
Uydumuz
40
kilometre
ülkemiz
seconds. Z
mesafede.
üzerinden her geçişinde dünyanın çeşitli bölgelerinden aldığı fotoğraf ve görüntüleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı uydu yer istasyonuna aktaracak ve uydumuzun milli kripto sistemiyle çekilen görüntüleri yalnızca Hava Kuvvetleri Yer İstasyonu tarafından indirileceğini de belirtmek istiyoruz.
for Zefiro. Zefiro is an Italian type of wind. We call it Sirocco or the Mistral. We are flying like a wind now at a speed of 2 minutes and 81 kilometers per second,
Uydumuz tüm dünyadan coğrafi kısıt olmaksızın yüksek çözünürlükte görüntüleri aktaracak, çevre ve yapılaşmanın izlenmesi, tarımsal rekolte tespiti, belediyecilik uygulamaları, sınır kontrolü, kadastro faaliyetleri gibi birçok alanda uzaktan algılama görevleri yapabilecek.
getting faster all the time. Altitude on the bottom left of your screen, 385 kilometers high and climbing. And on the box in the middle of the screen is the distance from the pad straight line across the planet.
Göktürk 1 uydumuzun montaj entegrasyon faaliyetleri proje yüklenicisi olan Telespazio İtalya ve Thales Alenia Space Fransa tarafından Cannes'daki tesislerde gerçekleştirildiğini belirtelim.
Coming up now to the Kármán line, that's 100 kilometers above sea level, thought of as a quarter of outer space.
Ayrıca uydumuz Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ta Türkiye'nin ilk uzay sistemleri entegrasyon ve test USET merkezinde çevresel yapılarak Koru Fırlatma Merkezi'ne gönderildiğinde belirtelim.
The higher you go, the thinner the atmosphere becomes, and the faster has to fly to has to travel in order to stay up.
Bir yandan işte
Be flying basically at a
Koru Uzay İstasyonu'ndan görüntüler de ekranlarınıza yansıyor.
29,000 kilometers an hour to stay up. So around about this altitude, the atmosphere becomes so thin that the air can no longer support vehicles
Ve ilk sinyal 68 dakika sonra uydudan gelecek.
where aeronautics ends and astronautics begins.
Séparation Z23.
7 dakika sonra roketlerden ayrılacak uydu ve 59.
It's been jettisoned. We're switching on the engine on the next stage now.
dakikada da güneş panellerini açarak enerjisini sağlayarak yaklaşık bir 10 dakika sonra da 68.
There's a 7-second delay between jettisoned and switched on.
dakikada da uydudan ilk sinyaller
Troisième étage Zéphyro 9.
And we've switched on the third stage, the Z9.
gelmeye başlayacak.
Séparation Aqua.
And the fairing has also been jettisoned. We don't need it anymore. The atmosphere is so thin there's no longer much friction.
Evet değerli konuklar, bir yandan canlı görüntüler devam ediyor.
And we can see Gold 1 for the first time. There it is, the gold.
Şimdi törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını yapmak üzere efendim kürsüyü teşriflerini arz ederim. Sayın Cumhurbaşkanım, buyurun.
Buyurun. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin değerli mensupları, değerli misafirler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Uzaya fırlatma töreni vesilesiyle bir araya geldiğimiz Göktürk Keşif Gözetleme uydumuzun ülkemiz ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bugüne kadar fırlattığımız en gelişmiş görüntüleme uydumuz olan Göktürk-1 az önce Fransız Guyana'sından uzaya gönderildi. Hayırlı olsun. Artık neticelerini de gördükçe daha da gururlanacağız. Daha da bunlar bizim iftihar vesilemiz olacak. Fırlatma aracından başarıyla ayrılan uydumuzun ilk sinyallerini de inşallah bir saat içinde Norveç'teki yer istasyonundan alacağız. Bu uydunun üretilmesi ve fırlatılmasında emeği geçen herkese şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bilindiği gibi rasat uydumuzu 2011 yılında Rusya'dan, Göktürk-2 uydumuzu ise Çin'den fırlatmıştık. Şimdi Göktürk-1 uydumuzu uzaya göndererek uzay çalışmalarında yeni bir adım daha atmış oluyoruz. Bugün uzaya fırlattığımız Göktürk-1, daha önce gönderilen Göktürk 2'den daha gelişmiş bir uydudur. Türk Silahlı Kuvvetlerimize yüksek teknolojik kabiliyetleriyle hizmet verecek bu uydumuz diğer alanlarda da ülkemize önemli faydalar sağlayacaktır. Az önce değerli arkadaşımızın ifade ettiklerini ben de kısmen tekrarında fayda görüyorum. Yarım metreye kadar hassas görüntüleme kabiliyetiyle bu uydudan orman alanlarının kontrolünden deniz kirliliğine, doğal afetteki hasar tespitlerinden rekolte tahminlerine kadar geniş bir yelpazede istifade edilecektir. Bu uydunun kabiliyetleri Türkiye'nin uzay çalışmalarında ulaşmak istediği hedef konusundaki kararlılığının bir ifadesidir.
Şimdi hedefimiz Göktürk 1'den daha gelişmiş uydular tasarlamak, üretmek ve uzaya göndermek. Evet, savunma sanayimizin yüksek teknoloji gerektiren diğer tüm ihtiyaçları gibi uydularımızı da artık kendimizin geliştirmesi ve üretmesi şarttır. Bu konuda yürütülen çalışmaları biliyorum. Takdir ediyorum. Ama daha fazlasını yapmamız gerektiğini de özellikle belirtiyorum. İlgili kurumlarımızın artık tüm çalışmalarını hazır alım yerine kendi tasarım ve üretimimizi esas alan bir anlayışla yürütmeleri gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin son 200 yıllık tarihi bilhassa da hepimizin çok yakından takip ettiği son 32 yıldaki terörle mücadele dönemimiz bizler için çok önemli derslerle doludur. Kıbrıs Barış Harekatı'mızda ilk örneklerine rastladığımız askeri ambargolar terörle mücadele dönemimizde gizli veya açık sürekli karşımıza çıktı. İşte şimdi yine bazı Batı ülkelerinin, o ülkelere ait firmaların ülkemize belirli askeri ürünleri satmama kararları aldıklarına şahit oluyoruz. Hamdolsun bugün Türkiye 14 yıl öncesine göre savunma sanayi ürünlerinde dışa bağımlılığını yarı yarıya azaltmış durumdadır. %80'den %40'lara gerileyen bu alandaki dışa bağımlılığımızı inşallah 2023'e kadar büyük ölçüde ortadan kaldırmış olacağız. Her zaman söylediğim bir söz var. Atalarımızdan bizlere miras, kötü komşu insanı hacet sahibi yapar. Bu tür ambargolar bizi bitirmiyor, bitirmeyecek. Bizi hacet sahibi yapacak. Bu tür engellemeler savunma sanayimizi geliştirme konusundaki azmimizi güçlendiriyor. Bugün uzaya fırlattığımız uydudaki yerli katkı oranı %20. Bundan sonraki daha gelişmiş uydumuzu en azından tam tersi bir oranla imal edip uzaya göndermeliyiz. Yüksek teknoloji gerektiren projelerin uzun zaman ciddi kaynak, birikim ve sabır istediğini biliyorum.
Göktürk-1'in 2009 yılında başlamış bir proje olması bunun en somut örneğidir. Dolayısıyla ihtiyacımız olan tüm alanlarda iyi bir planlama ve doğru tercihlerle kendi kendimize yeterli hale geleceğimiz bir savunma sanayinin süratle tesis edilmesi gerekmektedir. İşte buyurun, azmettik, kararı verdik ve silahlı insansız hava aracında olduğu gibi savunma sanayinde dışarıdan alacağımız sınırlı sayıdaki araç fiyatından daha ucuza projenin tamamını finanse etme imkanına sahip olduğumuzu da gördük. Sadece talep etmek yetmiyor. İşte dost olduğumuz, NATO'da beraber olduğumuz birçok dostlardan bırakın silahlıyı, silahsız İHA'lardan almak istiyoruz. Talebimizi kendilerine iletiyoruz. Bugün git, yarın gel, bugün git, yarın gel. En son söyledikleri ne oluyor? Kongreden müsaade çıkmadı. Ya biz NATO'da beraber miyiz? Aynı cephede beraber değil miyiz? Bize bu yaptığınız nedir? Sonra silahlarıyla alakalı. O konularda da yine kendileriyle görüşüyoruz. Dost vesaire oturuyoruz, konuşuyoruz, gülüşüyoruz. Ama iş neticeye gelince kongreden karar çıkmadı. İşte bunlar bizi sonunda hacet sahibi yaptı. Şimdi artık kendimiz üretiyoruz. Hem de çok daha ucuzuna üretiyoruz. Geçmişte uçak fabrikalarımızı, motor fabrikalarımızı, silah fabrikalarımızı kapatıp hazır ürün alımına yönelen anlayışın tuzağına bir daha kesinlikle düşmemeliyiz. Kayseri aslında aynı zamanda uçak mezarıdır o topraklar, biliyor musunuz? Oralara gömmüşlerdir uçakları. Üretilenleri oralara gömmüşlerdir. Biz siyasi irade olarak bu konuda kararlı bir duruş sergiliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizde de aynı kararlılığı görmekten memnuniyet duyuyorum. İnşallah çok daha büyük projeler ve çok daha büyük başarılar bizi bekliyor. Özel sektörümüzle, üniversitelerimizle, araştırma kuruluşlarımızla hep birlikte el ele vererek ülkemizi hedeflerine ulaştıracağımıza inanıyorum.
Bugün gerçekten coşkuluyum, duyguluyum. Zira az önce yaşadığımız an, heyecan biz için farklılık arz ediyor. Ben bu duygularla bir kez daha Göktürk-1 uydumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Genelkurmay Başkanlığımız, Hava Kuvvetleri Komutanlığımız, Savunma Sanayi Müsteşarlığımız, TUSAŞ, Aselsan ve TÜBİTAK'ta bu projenin başarısı için görev yapmış olan herkesi tebrik ediyorum. Sizlere de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın, kalın sağlıcakla.